ERTUĞRUL Özkök'le günün yorumu.
Son günlerde herkesin merakı şu: 44 gün sonra yapılacak olan seçimleri kim kazanacak? Herkes gibi ben de merak ediyorum çünkü Türkiye için kritik bir seçim bu. Şimdi son günlerde ciddi kamuoyu araştırmalarının hepsini tek tek inceledim, trendlere baktım. Benim gördüğüm şu: 1. Millet İttifakı son zamanlarda yaşadığı çalkantılardan, tartışmalardan sonra bir darbe almış durumda. Ne kadar olduğunu seçimde göreceğiz bu darbenin. İkincisi, Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarı depremden öyle bir zararla çıkmamış. Hatta depremin onun lehine çalışabileceği gibi bir trendde belirmiş durumda. Ancak şunu söyleyeyim. Seçimi kim kazanır kim kazanmaz bilmiyorum. Her iki tarafında kazanma ihtimali var. Ancak kim kazanırsa kazansın külliyede artık %50+1 ile seçilmiş bir cumhurbaşkanı olacak ve bu bir partinin değil, her biri beşli altılı ittifakların adayı olarak oraya çıkmış olacak. Diyorum ki ben bu sistem güçlendirilmiş cumhurbaşkanlığı sistemi Erdoğan için dizayn edilmiş bir sistemdir. Bu kazanırsa eğer onun 3. dönemi olacak ve ondan sonra bu sistemin yürümesi mümkün değil. Çünkü Türkiye'yi böyle %50+1 sağlamak için küçücük %1'lik radikal partilerin, maceracı partilerin insafına bırakıyor. O yüzden öyle sanıyorum ki bu seçimimiz bizim güçlendirilmiş başkanlığımız konusunda son seçimimiz olabilir.
Podcast Dinle.